Dedi. Kayıtları alın.
Yaz yaz.
Yazın.
Yaz.
Şu anda sadece
Ben denetlice, denetlice bundan sonra.
Ya benim partinin ilçe binalarını satan adam
Şerefsiz herif.
Hatay'da Samandağ İlçe Belediye Başkanı Türkiye İşçi Partili Emrah Karaçay'a C H P'li meclis üyesi küfredince meclis toplantısında gergin anlar yaşandı. Başkan Karaçay sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalarda süreci yargıya taşıyacağını duyurdu. Türkiye İşçi Partili Emrah Karaçay otuz bir Mart yerel seçimlerinde Samandağ Belediye Başkanı olarak seçimi kazanırken belediye meclis seçimlerinde C H P birinci gelerek mecliste çoğunluğu elde etti. Dün gerçekleşen Samandağ Belediye Meclisi ek oturumu esnasında C H P'li meclis üyesi İbrahim Aydoğan, Belediye Başkanı Karaçay'a küfretti. C H P'li meclis üyesinin küfrettiği anlar ve sonrasında ortalığın savaş alanına döndüğü anlar kameraya yansıdı.
Kendi döneminde, kendi döneminde partinin, kendi döneminde partinin dairelerini satmış ve ilçe başkanlığı döneminde belediye başkanları vakıflaşmış adam gelip bize burada ahlak dersini verecek. Sizi ilgilendirmez. Bir meclis yerine geçti. Bir meclis yerine geçti. Oylamaya geçiyoruz. Bir meclis. Dinlemezsen ona göre konuşsunlar. Bir meclisi Taylan Başkan. Taylan Başkan otur Taylan Başkan. Taylan Başkan. Taylan Başkan. Ara vermiyorum arayı. Sen mi karar vereceksin ara verip vermeyeceğine?